Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, biz yapılacaklar listesi hazırlamıştık. Buradaki kısımları e, tamamlayarak ilerleyelim o zaman. Şimdi hakkımızda kısmını ayrı bir sayfada görüntüleme işlemi yapacağız. Controller kısmına geldim. Bizim home controller'ımızın e, indeksinde ana sayfamızı tutuyorduk. Şöyle bakalım. Tamam. E, o zaman bir tane de about controller oluşturalım burada. Şöyle bir about controller oluşturalım. M V C controller olsun. İsmini de şöyle biri şuradan sildim. About controller olsun. Şimdi home controller'ımızı biz e, authorize işlemi uygulamadık. Biz burada authorize işlemlerini nasıl yapmıştık? E, role göre yapmıştık sanırım. Şöyle bakayım. Evet, role göre yaptık. O yüzden burada authorize işlemine tabi tutmayacağız. Tamam. About'un indeksine şöyle bir add view diyelim. Bir Razor view olsun. Layout olarak da e, bizim U I layout'umuzu kullanacak. Tamamdır. Bu şekilde About index sayfamızı hazırlayalım. Aynı zamanda U I layout'ta da e, navbar kısmına da bir link verelim. Yeni bir sayfaya yönlendirsin bizi. Hakkımızda sayfasına yönlendirsin. View'imiz bakalım gelsin şimdi. O arada template'imize bakamıyoruz şu anda. Bir saniye. Heh. Şimdi template içerisinden about ile ilgili sayfamızı bulalım. Şuradan head kısmını, ondan sonra şu preloader ve header kısmını kapattık. Ondan sonra şuradaki main tagı içerisindeki kısımları şuradan kopyaladım. Geldim. Home controller değil tabii ki. About controller'ın indeksi şurası. Şurayı yapıştırmış olalım şöyle. Gelelim bakalım yukarı. Şimdi şurada sayfanın üst kısmı. Buraya diyelim ki şöyle hakkımızda diyelim. Ondan sonra şu main tagını şuradan sileceğim ben. Hani main tagını zaten şeyde var. Layout'ta olması lazım. O yüzden bunu almayacağım. Şimdi U I layout'umuza bir gidelim.
Şöyle U I layout'un indeksi. U I layout'u controller olarak mı oluşturduk biz yoksa shared içerisinde mi oluşturduk? Ee, şuradan bakalım. Layout'umuzun yolundan bakalım. Views, U I layout, layout. Tamam, views içerisinde. Hı, U I layout'taki layout C S H T M L. Tamam. Şimdi buradan bizim e, navbar'la ilgili olan kısım nerede? Hı, şurası. Şimdi ana sayfa home index'e gidiyor. Hakkımızda kısmına da şuraya link verelim. About'un indeksine gidecek burası da. Tamam. Şimdi o zaman şurayı tasarlayarak ilerleyelim. About controller'ın indeksi. Hakkımızda kısmı gelecek. Arkasından şöyle our mission, bizim misyonumuz gibi bir şey var. Countdown. Ee, burada bazı count değerleri var. Şimdi şuradan bir çalıştırıp bakmak istiyorum ben aslında. Hani nasıl bir görüntü elde ediyoruz onu bir görelim. En azından ee, şimdi burada bazı testimonial falan da varmış mesela. Biz bunları hep e, ana sayfada yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, tabii ki şey U I tarafında layout'ta da bazı değerler olduğu için e, A P I tarafı da ayağa kalkması lazım. Şimdi buradan tekrar ayağa kaldıralım. About index gelmedi. Heh. Şimdi proje ayağa kalktıktan sonra zaten navbar'dan ulaşabileceğiz oraya biz. Gelsin şimdi ana sayfamız. Şu hata aldığımız kısmı buradan kapatabiliriz. Hı. Hakkımızda tıklayalım. Tamam, hakkımızda kısmı geldi. Our mission, our vision, işte sayaç değeri var, testimonial var falan filan. Şimdi ana sayfada bizim hakkımızda kısmı nasıldı ona bakalım. Ee, böyle bir alan burada yokmuş. Hmm. Ha, şurası mı? Aynen varmış, tamam.
Tamam, o zaman buradaki gibi yapacağız yine. Yani testimonial alanını ve counter alanlarını da orada yaparız. Peki, hakkımızda kısmını açtım. Şimdi burada bir Our Mission, Our Vision gibi bir alan var. Bizim peki entity'mizde ne var? Şöyle gelelim. About entity'sinde bir description alanı var. Tamam, bunu en üste getirebiliriz. Ondan sonra şöyle veri tabanından bir bakalım. Verimiz içerisinde ne var? Tamam, verimiz burada var. Güzel. Şimdi o zaman About Controller'daki indekse geldim. Şu projeyi bir durduralım. Şimdi şu testimonial alanını about kısmı, yani hakkımızda kısmında tekrar testimonial'a gerek var mı? Ana sayfada vardı aslında. Tekrar burada bir daha yapmanın hani bence anlamı yok. Bunu buradan sildim. Şu sayaç değerini de sildim. Biz sadece hakkımızda ilgili, yani ilgili kısım kalsın. Şöyle about controller'ın indeksinde ee, şimdi şurada hemen bir private read only bir H T T P client'tan client field'ı ve bunu da H T T P client instance'dan bir create client diyelim. Şimdi geldik burada. Burayı bir asenkrona çevireceğim. Async ve task içerisine aldım dönüş değerini. Şu var values diyelim. Await ile birlikte client'tan get from JSON async dedik. E, liste formatında ben burada ne alacağım? Result about D T O'yu alacağım. Nereye istek atıyorum? About controller'a istek atıyorum. Değerlerimi de burada alıyorum. Peki, geldim indeksin içerisine. Bir model tanımlaması yapalım. Liste formatında şöyle result about D T O. E, result about D T O içerisinden şimdi şuradaki kısmı bir şöyle for each içerisine alalım. Var item in model diyelim. Şurada e, ne diyelim? Misyonumuz, vizyonumuz falan demiş ama biz burada hani bir başlık almalı mıyız emin değilim. Hakkımızda alanda direkt yazı gelebilir yani. Ee, şirketimiz Hakkında diyelim. Şöyle altında şu P tag içerisinde de description değeri gelsin. Tamam, başka bir şeye gerek yok burada. Hatta bir tane daha div varmış, onu da sildim. Tek bir değer gelsin. Şuradaki kısımda da yine bir burayı da şöyle for each içerisine alalım. Burada da yine şeyde yaptığımız gibi, home index'in içerisinde yaptığımız gibi şöyle more about our company. Ee, hakkımızda merak ettiğiniz, merak edilenler mi diyelim. Hakkımızda merak edilenler falan diyelim. Tamam, şunu da sildim, yeter burada bir tane başlık. Şurada yine item'dan gelen description aldım. Şu li tag içerisinde benim e, bir şeye bakacağım hemen. Bir saniye bekletiyorum. Evet, e, şuna bakmam lazım şimdi. E, buradaki item değerlerini, evet, her birini ayrı ayrı tutmuşuz. O zaman e, tamam, şurada direkt şu li tag'ın içerisindeki kısımlara item'dan gelen şu item bir diyelim. Hatta şunu şöyle olduğu gibi kopyalayalım. Şuradaki kısma geldim, yapıştırdım. iki yaptım. Şuraya geldim. üç yaptım. Ve şuraya geldim. dört yaptım. Tamam. Ondan sonra iki tane image, image U R L var. Şimdi bunlardan bir tanesi şu muhtemelen. Şöyle image U R L bir ve bir saniye image U R L iki. Tamamdır. More about us dediği kısımda da buraya gerek yok artık. Burada hani hakkımızda kısmından biz bu sayfaya yönlendiriyoruz. Ee, yani buradan bir yere yönlendirmeyeceğiz artık. Tamam. Şimdi bir de ana sayfadaki hakkımızda kısmına bir gidelim. Ee, şurada views içerisinden shared components'tan home about component. Ee, Buraya mesela bir devamını gör kısmına About Index'e bir link verelim. Daha fazlası diyelim. Tamam. Çalıştıralım. Bu kısmı da bu şekilde tamamladık diye düşünüyorum. Ana sayfa üzerinde hakkımızda e, navbar'a link verdik. Ondan sonra burada daha fazlası için de link vermiş olduk. Gelsin bakalım ana sayfamız. Evet. Hı. Şöyle ilgili kısma gidelim. Ee, geçtik sanırım. Hah, şurası. Hakkımızda kısmı. Tamam. Buradan daha fazlası diyelim. Yine hakkımızda sayfasına gidiyor. Şirketimiz hakkında ufak bir yazı. Bu yazı biraz daha uzatılabilir. Ondan sonra hakkımızda merak edilenler gibi bir şeyler. Bir de resimler de var. Tamam, süper. Bu kısmı da tamamlamış olduk. Şöyle yapılacaklar kısmından e, neredeydi? Şu to do list içerisinden şunu da artık silebiliriz. Tamamdır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.